İstanbul Sarıyer'de motosikletle tek teker üzerinde ölüme giden bir gencin haberi var şimdi sırada. on yedi yaşındaki Muharrem Umut Ağırbaş tek teker üzerinde seyir halindeyken bir an dengesini kaybetti, aydınlatma direğine çarptı. Kendisi hayatını kaybederken arkadaşı ise yoğun bakım ünitesinde yaşam mücadelesi veriyor.
Tek teker sonu oldu. Aydınlatma direğine çarpan on yedi yaşındaki genç hayatını kaybetti. Yanındaki arkadaşı ağır yaralandı. Kural ihlalinin cana mal olduğu yer İstanbul Sarıyer'di. on yedi yaşındaki Muharrem Umut Ağırbaş motosikletiyle birlikte on altı yaşındaki arkadaşını da yanına alarak trafiğe çıktı. Ancak bir süre sonra bu yolculuk sürücünün motosikletin önünü kaldırmasıyla tehlikeli bir hal almaya başladı. Metrelerce bu şekilde ilerleyen Ağırbaş ön tekerleği yola indirdiğinde ise motosikletin hakimiyetini kaybetti. Motosiklet aydınlatma direğine çarparken sürücü Ağırbaş ve arkada oturan arkadaşı yere savruldu. Kazaya şahit olanların ihbarıyla olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı motosiklet sürücüsü ve arkadaşı hemen hastaneye kaldırıldı. Tedavi altına alınan Muharrem Umut Ağırbaş hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Aynı kazada yaralanan arkadaşınınsa yoğun bakımda tedavisi sürüyor.